Anlaşmayı uzatabiliriz dedi ve Birleşmiş Milletler'le temas halinde olduğunu ama e, başarısız olduklarını söyledi. Sizin değerlendirmeniz nedir?
Aslında soruyu cevabı vermiş bulunuyorsun. Yani benim de biliyorsunuz Sayın Putin'i Ağustos ayı içerisinde Türkiye'de misafir etme hazırlığımız var. Ve bu Karadeniz Tahıl Koridoru'nun uzatılması konusunda hemfikiriz. Birleşmiş Milletler'den de Sayın Guterres zaten Sayın Putin'e bir mektup da gönderdi. Temenni ediyorum ki bu mektupla bizim ve Rusya'nın müşterek gayretleriyle tahıl koridoru çalışmasının uzatılmasını temin ederiz ve böylece az gelişmiş, fakir Afrika ülkelerinin problemlerini süratle Sayın Putin'le müşterek kaldığımız gibi devam ettiririz.
Efendim, Avrupa Birliği'nden göreceğimiz olumlu çalışmalar neticesinde biz de verdiğimiz sözleri hayata geçirmek için çalışmalara başlarız ifadesini kullanmıştınız zirvenin ardından. Avrupa Birliği ile yeni bir sayfa açılacak mı? Ve e, yine vizelerde bir değişiklik olacak mı? Kolaylık sağlanacak mı?
E şu anda beklentimiz Avrupa Birliği kanadından o beklentilerin cevabını almak. Zira Vilnius'te görüşme yaptığım tüm Avrupa Birliği üyesi ülkelerin liderleriyle bunları etraflıca konuştuk, ele aldık. Yani başta Charles Michel olmak üzere, Ursula von der Leyen olmak üzere hepsiyle bu görüşmeleri yaptık ve kendilerinden bu konuda artık elli iki yıldır kapıda bekletilen Türkiye'ye yönelik olumlu adımların atılmasını istiyoruz dedik.
T R T Haber Rasim Turanoğlu efendim. Öncelikle hayırlı cumalar. E, uzun zaman sonra Yunanistan Başbakanı Mitsotakis'le NATO zirvesi kapsamında bir görüşme gerçekleştirdiniz. Bu görüşmenin akabinde Mitsotakis Türkiye ilişkilere atıfta bulunarak sanırım hepimiz sürekli olarak alarmda olmaktansa medeni komşular, arkadaşlar olarak yaşamanın daha iyi olduğu hususunda hemfikiriz dedi. Siz bu açıklama minvalinde ve NATO zirvesindeki görüşmenin akabinde Yunanistan-Türkiye ilişkilerini nasıl görüyorsunuz?
Değerli arkadaşlar, biz tabii iki tane komşu ülkeyiz. Yani tarihi noktadaki birikimlerimiz malum ve bu sürecin böyle gitmesini de arzu etmiyoruz, istemiyoruz.
Bu konuda Sayın Mitsotakis yeni bir seçim geçirdi. Aynı şekilde biz yeni bir seçim geçirdik. Bunlarla birlikte iki seçim kazanan lider olarak adımlarımızı olumlu istikamette atalım istiyoruz. Benim tabii kendilerinden özellikle istediğim en önemli konu başlıkları bir, Batı Trakya ile ilgili sorunlar. Yani bunları artık aşalım istedik. Ondan sonra bu müftülerle ilgili konu, bunları aşalım istedik. Ve şu anda da özellikle bizim büyükelçilerimizin bu konuda karşılıklı yapacakları görüşmelerle onlar ön hazırlıkları yapacaklar. Dışişleri Bakanlarımız ön hazırlıkları yapacaklar. Daha sonra biz liderler olarak bir araya gelerek atılması gereken adımları da atacağız.
Çok teşekkür ederiz.
Sağ olun. Çok teşekkür ediyorum. Sağ olun.